Selam arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi işten çıkıyoruz, Optimum'a ayakkabımızı değiştirmeye gideceğiz. Bana eşlik etmek ister misiniz? Hadi gidelim. Evet, gidiyoruz tatlım. Biraz trafik var ama yetişeceğiz diye düşünüyorum. Gerçi yetişecek bir durum da yok. Alışmışım yetişeceğiz demeye ama neyse. Ya şuranın canlılığına bakar mısınız? Çok güzel görünmüyor mu? Evet, geldik arkadaşlar değiştirmeye. Çok güzel değil miydi ağaç? Mükemmel görünüyordu. Bak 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 burada. Evet, nereye gidiyoruz? Değişime gidiyoruz tabii ki. Size göstermeyi unuttum, yemek yedim. Tabii ki ayakkabıyı da değiştirdik bu arada. Birazcık dolaşacağız. Var ya, her yerde akın akın insan dolu ya. Gören de sanacak ki yılbaşı geliyor, şaka gibi.
Abo ne diyor? Ne diyor? Ben de geleceğim.
Yani.
Ben de geleceğim.
Gören de sanacak yılbaşı geliyor ya. Ne aceleniz var arkadaşlar? Nedir bu yani? Her yer çiçek böcek falan. Hiç sevmem. Evet, eve geldim artık. Gerçekten çok yoruldum. Ayaklarıma kara sular indi. Bakın ayaklarım. Gördünüz mü? Kara kara sular inmiş. Gördünüz değil mi? Neyse. İyi hadi ben yatıyorum. Görüşürüz. Bye bye.